Kaymakamım, Belediye Başkanım, sevgili konuklar. Bugün asil Türk milleti ve onun bağrından çıkan kahraman Türk ordusunun en şanlı zaferlerinden biri olan otuz Ağustos Zaferi'nin doksan birinci yıl dönümüdür. Bu zafer ülkemizi parçalamak ve milletimizi esaret altına almak, hatta yok etmek isteyen güçler tarafından yıllar boyunca sinsice hazırlanan planların o gün için sonuncusu olan Sevr paçavrasının yırtılıp atıldığı, bugün bu toprakların hakiki ve sonsuza kadar tek sahibi olan yüce Türk milletinin ve kahraman Türk ordusunun bağımsızlığı ve hürriyeti söz konusu olduğunda nasıl şahlandığının tüm dünyaya gösterildiği yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı, Türk birlik ve beraberliğinin kudret ve kabiliyetinin nelere muktedir olduğunun tüm dünyaya gösterildiği ve öğretildiği, Balkan Harbi'nin hemen ardından gelen Birinci Dünya Harbi'nde dört yıl gibi uzun bir zaman Avrupa'nın ve dünyanın en büyük devletleriyle savaşarak bitkin düşen bu milletin üç yıl üç ay ve on bir gün gibi uzun bir zaman katlandığı sıkıntıların ve döktüğü kanın bedeli olan, tarihte bir benzeri bulunmayan eşsiz bir zaferdir. Değerli konuklar, Türk milletinin mukadderatını belirten otuz Ağustos Zaferi, Türk ulusu için tarihte bir dönüm noktasıdır. Düşmanları ve onların ülke içindeki işbirlikçileri tarafından yok edilmeye ve paylaşılmaya karar verilerek toprakları işgal edilmiş ordularının elinden silahları alınıp askerleri terhis edilmiş, yıllardır devam eden savaşlarda bütün kaynakları harcanmış ve yetişmiş insan gücünü kaybetmiş bir imparatorluğun yıkıntılarından Ulu Önder Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk bir milli devlet ve kahraman bir ordu çıkarmayı başararak otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Anadolu'daki yüzlerce yıllık Türk varlığına kastedenleri tarihe gömmüştür. Bu muharebede Türk ordusu dört beş ayda düşürülemez denilen düşman mevzilerini altı günde çökertmiş, Afyon-İzmir arası dört yüz kilometrelik takip harekatını da on günde gerçekleştirmiştir. Bu yıldırım harbi ile zalim ve mağrur düşman ordusunun büyük bir kısmı inanılmayacak kadar az bir zamanda yok edilmiş, istila amacıyla Anadolu topraklarına çıkan ağır bir yenilgiyle bir daha dönmemek üzere geri gönderilmişlerdir. Bu müthiş zafere ulaşmak için Türk milleti katlanılmaz olan katlanmış, dayanılmaz acılara dayanmıştır. Mazisi şan ve şerefle dolu bir milletin çocukları olarak bu zaferle ne kadar övünsek azdır. Çünkü her evresiyle düşünülmüş, hazırlanmış, yönetilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihte bir daha kanıtlamıştır.
Türk milletinin hürriyet ve istiklal mücadelesinin ölümsüz bir abidesi olan otuz Ağustos zaferi ile vatanımız ve milletimiz aydın, mutlu, müreffeh geleceği garanti altına alınmıştır. Bu zaferle eşsiz Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı özgürlük ateşi yalnızca Türklerin değil, dünyadaki bütün ezilmiş bütün ulusların da hürriyet meşalesi olmuştur. Türk tarihine altın harflerle yazılmış olan bu zaferin doksan birinci yıl dönümünde böyle bir milletin ve onun bağrından çıkan Türk ordusunun mensubu olmakla gurur duyuyoruz. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile dava arkadaşlarını ve vatan toprağının bedelini canlarıyla ödeyen aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyor, kahramanlıklarıyla destanlar yaratmış gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Şanlı zaferin doksan birinci yıl dönümü Türk milletine ve onun bağrından çıkan kahraman ordusuna kutlu olsun.